Evet, selamlar. Uzun zamandan sonra tekrar yeni bir videoyla karşınızdayım. Çoğu zaman TikTok veya Reels, Short videolarına önem gösterdiğim için YouTube videolarında bayağı bir aksama oldu. Şunu fark ettim ki YouTube videolarına biraz daha önem göstermem gerekiyor bence. Çünkü uzun metrajlı videolar hem daha fazla kitle çekiyor hem de bence daha kaliteli oluyor gibime geliyor. O yüzden YouTube'a biraz daha önem göstereceğim. Söz olsun. Yepyeni bir koleksiyonla karşınızdayım. Aslında bu videoyu çekmemin sebebi de koleksiyonu incelemek olacak. Ve karşınızda koleksiyonum. Koleksiyonumu görüyorsunuz. Sol taraf kışlıklar, sağ tarafta 4 mevsim ve yazlıklar olarak ayırdım. Fakat gördüğünüz gibi şurada 5 adet bir eksiğimiz var. Onları tamamlayacağım. Şöyle göstereyim. Şuradaki gördüğünüz aslında Terre d'Hermes'in klonu. Hatta durun direkt karşınıza alayım ve şuraya koyalım. Terre d'Hermes biliyorsunuz 4 mevsimlik güzel bir parfüm. Birazcık limonumsu. Herkes sevmez ama ben bayılıyorum. Burada yeni aldığım gördüğünüz gibi Nishane Blanchard var. Bir tane kışlık alacağım. Geriye kalanları 4 mevsimi yazlık olarak kullanacağım. Temu'dan aldığım koklama çubuğu defterini görüyorsunuz. Çok güzel kendisi, direkt böyle çıt çıtlı koparıp kullanabiliyorsunuz. Çok da ucuza aldım. Şu an elimde 300 tane var. 3 adet, her defterde bir tane 100 tane var. Toplam 300 tane var. Şurada gördüğünüz gibi Creed'in dekantı var. Millesime Imperial parfümünün ve kendisine bayıldım. Çok güzel bir parfüm. O yüzden onu da orijinal alacağım. Evet, teker teker anlatmaya başlayalım. İlk olarak aralarındaki en eskisi ve en değerlisiyle başlıyorum. Zespure'dan Alexander 2. Evet, Zespure bir muadil marka arkadaşlar ve kendisinin Alexander 2 parfümü, genel olarak parfümleri çok iyi. Diğer muadil markalar kadar yüzlerce parfümleri olmasa da listede yaptığı parfümler gerçekten benzer oluyor. Yani diğer muadil markalar gibi yapayım hadi satsın amacıyla değil. Gerçekten kaliteli bir marka. Siz de Zespure'dan alabilirsiniz. Alexander 2'si çok iyidir bu arada. Yani hem performans hem de koku profil açısından çok iyi. İlk olarak bu. İkinci olarak, bu arada kışlıklardan başladım. İkinci olarak da Spectre Wraith. Daha bugün sıktım. Bugünün parfümü kendisi. Spectre Wraith Black Phantom klonudur arkadaşlar. Performansı, koku kalitesi ve gurmantlığı sayesinde çok çekici bir parfüm. Mükemmeldir. Çok severek kullanıyorum kendisini. İkinci olarak gördüğünüz gibi, üçüncü olarak pardon, French Avenue'dan Glorious Oud. Kendisi Oud for Greatness'ın klonu. Mükemmel bir oud kokusudur. Başlangıç seviyesi bir oud kokusudur bana kalırsa. Hani Oud Maracuja gibi ya da ne bileyim daha sert oud kokularıyla başlamak yerine bununla başlayabilirsiniz. Hatta bundan da bu size de ağır geliyorsa MFK'dan Oud Satin Mood parfümüyle başlayabilirsiniz. Kendisine ben de bayıldım. Onu da satın alacağım ve bu da çok iyi. Ki bana kalırsa en iyi klon markalardan birisi French Avenue'dur bu arada. Sıradaki parfüm Fragrance World'den Music Fest. Bu parfüm kesinlikle ve kesinlikle fiyatına göre mükemmel bir performansı ve koku kalitesi var. Kendisi Jazz Club klonudur. Kokusu birebir aynı. Yani ben böyle güzel bir şey görmedim ki Jazz Club'ı çok severim ben. Çok vintage bir bar havası var. Bunu sıkıp arkasından gerçekten caz müzik dinlediğinizde ayrı bir zevk veriyor sizlere. O yüzden benim için ayrı yerlerde bu. Sıradaki parfüm 9 PM. Kendisi bir artık klasikleşmiş bir parfümdür. Çok kirli, hatta sileyim bir. Evet, kendisi klasikleşmiş bir parfüm. Çok çekici, sade Ve performansı okey bir parfüm. Yani aşırı iyi değil ama güzel bir parfüm. Lavanta, tarçın ve vanilyadan oluşan bir de yeşil elma ile açılıyor. Çok güzel bir parfümdür kendisi. Fiyat performans ürünü, çekicilik ve sadelikle ön plana çıkmak istiyorsanız bu parfümü tercih edebilirsiniz. Güzel. Fakat en son bir video çekmiştim. Shorts'lardan belki izleyebilirsiniz. Tekrardan satın almayacağım parfümler arasında kendisi. Çünkü bu koleksiyona göre çok sade ve kendisi. Ki zaten yani %70'i duruyor. O yüzden tekrardan kendisini satın almam. Sıradaki parfüm Lattafa Asad Bourbon. Kendisi The Most Wanted klonu ve mükemmel bir koku. Hani böyle aşırı tatlı vanilya kokusu istemiyorsunuz ama bir yandan da tatlı kokmak istiyorsanız bu parfüme kesinlikle başvurunuz. Olgun bir tatlılığı var. Altair gibi enerjik ve yüksek tempoda değil de daha durgun bir insan karakterine uyduruyorum ben bunu. O yüzden bunu tercih edebilirsiniz. Güzel, ben severek kullanıyorum. Fakat önceki videolarda da söylemiştim. Bunu aldığınız zaman en az bir ay dinlendirin. Çünkü ilk aldığınızda performansı bayağı kötü oluyor. Soğuk havalara tam böyle gelmeden bir ay önce alırsanız mükemmel olur. Kışa güzel bir giriş yaparsınız bununla. Ve sıradaki parfüm Liquid Brun, kendisi Altair klonu. Parfüm içerik üreticileri olarak bunu övdük ve övdük. Artık herkes kullanmaya başladı. Biz kullanamıyoruz. Ama Altair'in bir üst seviyesi bir Altair istiyorsanız kesinlikle bunu öneririm. Çok güzel, gurman, tatlı, enerjik, genç kokusu. Hani böyle tatlı istiyorum ama genç kokusu istiyorum diyorsanız direkt bat bunu alıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Çok güzel bir kokudur. Tavsiye ederim ama bunu da ben tekrar almayacağım maalesef. Çünkü herkes kullanıyor. Tabii herkes kullanıyor dedim de 10 kişiden 5'i kullanıyordur. 7'si 8'i kullanmıyordur. Ve sırada hem sunumuyla hem koku kalitesiyle hem de performansıyla dağları taşları delen bir parfümle karşınızdayım.
Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
French Avenue'dan Veneno. Kendisi Kilian'dan Smoking Hot parfümünün klonu. Dumansı, tütsülü, elmalı turta gibi kokacağınız bir koku ve kendisinin yayılımı mükemmel. Yani şöyle ilk 2-3 saat boyunca iki kol mesafesinden çok güçlü bir şekilde kendini yayıyor. Kalıcılığı aynı şekilde güzel ve daha bu dinlenmemiş hali. Dinlendikten sonra neler olur bilmiyorum ama aldığıma hiç pişman değilim. Zaten sunum anlamından, şişe anlamından çok güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer böyle hafiften gurmant ve çekici koku arıyorsanız bunu öneriyorum. Yayılımı çok yüksek yalnız, dikkatli olun. Evet, kışlık bölüm bitti. Şimdi yazlık ve 4 mevsimliklere geçelim. İlk başta başlamak istediğim bir parfüm var. Kendisini yeni aldım. Nishane'den Wulongxa. Çok chill, aşırı sakinleştirici ve aşırı, yani şöyle söyleyebilirim size. Kendisi o kadar huzur veren bir kokudur ki böyle dışarı çıkacağınız değil, evde bile sıkmak isteyeceğiniz parfümlerden bir tanesi. Huzuru temsil eden bir parfüm. O yüzden aldım. Çok güzel de yayılım var. Mükemmel bir koku. Tavsiye ederim. Maison Alhambra'nın kokusu Toro Pour Homme. Kendisi Terre d'Hermes parfümünün klonu. Daha da güçlü versiyonu hatta. Yayılımı ve kalıcılığı daha güçlü. Ben Terre d'Hermes ve Terre d'Hermes parfüm versiyonlarının ortasında olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir parfüm. 4 mevsim kullanabileceğiniz, eğer limon temasını seviyorsanız bayılacağınız bir parfüm. Tavsiye ederim sizlere ve kendisinin fiyatı çok uygun. Gerçekten hani eğer bu klonu alacaksanız çok uygun bir fiyatı var ve diğer parfüme geçelim. Evet, karşınızda Havas'tan Ice. Yani ne zaman bitse tekrardan alacağım parfümlerden bir tanesi bu arada. Çünkü kendisini ne zaman zora sıkışsam Ne zaman hangi parfümü sıkacağımı bilmesem kendisini direkt elim hava saysa gidiyor. O yüzden çok severim kendisini. Böyle gerçekten buzu hissettiren, hafiften tatlı, bubblegum'lı bir ferah bir koku. Performansı çok iyi ve yayılımı çok iyi. Yani aslında mesela şu anda benim imza kokum yok. Daha keşfetme dönemindeyim ama bu şu anlık imza kokusu denebilir. Çok severim kendisini. Kesinlikle öneririm. Karşınızda Lattafa Fakhar Black. Gördüğünüz üzere şişesi çok güzel. Sadece şurası ayna gibi parıldıyor. Dostlar, bu koku Yves Saint Laurent Y klonu ve gerçekten İsviçre çakısı bir koku. Çok ucuzdur. Yani şöyle söyleyebilirim. 4 mevsimde istediğiniz zaman ve istediğiniz yerde sıkabilirsiniz. İstersen düğüne git sık, istersen evde otururken sık, istersen iş yerinde sık. Yani yeri ve zamanı olmayan mükemmel bir parfümdür. Zor zamanınızda sizlere aşırı yardımcı olacak bir koku. Yeşil elma ile açılıyor ve ardından mükemmel bir ton yakılıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Hani almayacaksanız bile gidin Sephora'dan bir yerlerden Yves Saint Laurent Y parfümünü deneyin. Evet, son olarak karşınızda Lattafa'dan Mahir Legacy. Kendisini kullanamıyorum maalesef. Bilmiyorum neden, fakat her sıktığımda başım ağrıyor. O yüzden şu anda kendisi burada. Dostlarıma satacağım galiba ben bunu. Oda kokusu olarak bile kullanamıyorum. İçindeki bir notadan mıdır, hafiften sentetikliğinden midir bilmiyorum. Başım ağrıyor. Kendisi güzel. Parfüm de Marly Setli klonu. Seveni çok fazla. Hani kötü parfüm değil. Ben şimdi sıkınca başım ağrıyor deyince kötü parfüm olarak algılamayın. Fakat içindeki bir notadan veya sentetiklikten dolayı belki de başım ağrıyordur, bilmiyorum. O yüzden ben bunu birisine vereceğim. Fakat seveni çok fazla. Eğer böyle gazoz hissiyatlı yaz için ferah bir koku arıyorsanız öneririm. Evet dostlar, benim koleksiyonum böyleydi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara kendi koleksiyonunuzda hangi parfümler varsa yazmanızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.